Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Akrep Burcu için haftalık kahve açılımımız olacak. Umarım fincanınız bu hafta size sürprizler, güzel haberler ve beklenmedik dönüşlerden bahseder ve yüreğinizi ısıtacak haberler verir inşallah. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve enerjinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Özel bakım isteyenler açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirler. Hadi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirdiğinizi varsayarak hemen fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine hızlıca göz atmak istiyorum. Bakalım neler varmış, neler. Son zamanlarda bazı insanların nazarı, kötü enerjisi üzerinizde olabilir sevgili arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Birkaç yerde göz, nazar söz konusu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla bir süredir hayatınızda paylaşım adaletsizliği olmuş. Bir taraf hep vermiş, diğer taraf almamış. Ama bu dengesizlik inşallah son bulacak. Yani bu ilişki hayatınız olarak yorumlayacak olursak hep verici olduğunuz bir ilişki, hep verici olduğunuz bir kişi ve karşılığını alamadığınız bir kişiyle böyle bir muhabbeti, böyle bir durumu yaşıyor olabilirsiniz veya yaşamışsınız. Dediğim gibi bu dengesizlik son bulacak. Tek taşlı bir yüzük müdür? Bir bileklik midir? Tarzı bir takı durumum söz konusu. Bu bağ kurmak, sevgiyle yenilenmek anlamına geliyor. Evet, bir ilişkiye başlayabilir, ciddi karar alıp evlilik, nişan konusunda hızlı bir şekilde adım atabilirsiniz bu hafta itibariyle. Ya da sevgide yenilenme dediğim gibi hatasını anlayıp birinin dönmesi ve bu şekilde ciddi bir şekilde yaklaşma durumlarını yaşayıp görebilirsiniz. Kalbinizi ısıtacak bir olay yaşamışsınız. Bir görüntü, bir haber, pardon, kalbinizi sızlatan bir olay yaşamışsınız. Bir görüntü, bir haber ya da bir söz böyle canınızı yakmış gibi. Ama artık o yaradan kurtulacaksınız. Kabuk bağlamasına izin vereceksiniz. Ruhen iyileşme sürecine başlayacaksınız inşallah bu hafta itibariyle. Bu aldığınız haber, içinizi sızlatan haberle ilgili aldığınız kişinin adında veya soyadında Ankara'nın A'sı, Trabzon'un T'si ve Manisa'nın M'si olabilir sevgili arkadaşlar. Bunu da eklemek istiyorum. Şimdi bu dip kısımlara doğru, orta kısımlarından aşağıya dip kısımlara doğru baktığımda ara ara böyle tartışmalarınız olsa da İlişkisi olanlar için söylüyorum. Ara ara tartışmalarınız olsa da bu dönem böyle bir ciddi bir kopuş görünmüyor. Çünkü sevginiz hala güçlüymüş gibi görünüyor. Birbirinize karşı sevgi, muhabbet konusunda sıkıntınız yok. Anlaşamama, aynı dili konuşamama veya ilişki içerisinde karşılıklı beklentileri ve istekleri karşılayamama ve kısacası bir iletişim problemi söz konusu. Ama sizi yoran bazı insanlar, bazı kişilerle de böyle bağınızı tamamen keseceksiniz. Ciddi ilişkiniz dışındaki bağlardan bahsediyorum. İlişkisi olanlar ve sorun yaşayanlarda ciddi bir kopuş durumu söz konusu değildir. Burada tahta köprüye benzer bir figürüm söz konusu. Bu yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde bir bekleme süresinin sonunda gerçekleşecek bir istek, bir dilek ve geçeceğiniz yeni bir dönemi bize simgeliyor. Ev değişikliği, taşınma ya da yeni bir düzen hazırlığınız da söz konusu olabilir. Bir konuda pişmanlık duyuyorsunuz ama bu pişmanlık sizi büyütüyor aslında. Size olgunluk katıyor diyerekten eklemek istiyorum. Konunun her ne olduğunu bilmiyorum ama bir konuyla ilgili böyle kafanızda, kalbinizde bir pişmanlık durumları söz konusu. Bir sürede böyle çevrenizde benden bir şey olmaz diyen bir arkadaşımız söz konusu. Ama sizin enerjiniz o kadar yüksek ki bu kişiyi de toparlayacaksınız. Aile içerisinden, kan bağınızdan veya çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, dostunuz olabilir ve dibe vurmuş gibi hissediyor. Benden bir şey olmaz diyor. Bu kişiye destek olacaksınız. İkiniz de birbirinize iyi geleceksiniz ve güzel bir şekilde yolunuza bakacaksınız. Bu ciddi ilişkiniz içerisindeki bir kişi de olabilir. Şu anki yaşadığı bir buhrandan dolayı böyle kendini dibe vurmuş gibi hissedebilir. Ona da destek olabilirsiniz. Böyle de yorumlayabilirim. Burada parlayan aynaya benzer bir figür söz konusu. Bu özgüvenin geri gelmesi anlamına geliyor. Son dönemlerde kendinizi beğenilmez hissetmişsiniz ama bu sadece bir yanılsama. Aslında parlayan sizsiniz, sadece farkında değilsiniz veya size kendinizi kötü hissettirecek insanlarla bir arada olmuşsunuz ve bu yüzden böyle düşüncelere varmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu hafta inşallah böyle bir farkına varma, özgüveninizin yerine gelme durumları gündeminizde olacak. İş hayatınızda zeki insanlara yöneliyorsunuz. Artık boş konuşan değil de akıllı hareket eden kişilerle çalışmak istiyorsunuz. Üstelik üst mevkiden bir kadın ve tecrübeli bir erkek tarafından da destek göreceksiniz sevgili arkadaşlar. İş veya kariyer hayatınızda bu destek size hem maddi hem manevi olarak iyi gelecekmiş gibi görünüyor.
Sizi kaybeden bazı kişiler şimdi arkanızdan pişmanlıkla bakıyor ve bu hafta itibariyle hayranlıkla da bakmaya başlayacaklar. Birileri böyle kollarını açmış sizin dönüşünüzü bekliyorlar ama bu defa temkinlisiniz ve adım atma durumlarınız söz konusu değil. Gelirse onlardan gelsin, durumu değerlendirip düşünürüz diye düşüncelere sahipsiniz. Ama dediğim gibi bu insanlar da pişmanlıkla birlikte sizden de yeşil ışık bekliyorlar. Gördüğüm kadarıyla bu istekleri boşuna çıkacak ve bunu vermeyeceksiniz. Adım atacaksa onlar atsın diyorsunuz. Hemen tabağınıza geçiyorum. Sizden ricam niyetinizi kalbinizden tekrardan geçirin arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde akıp giden bir dilek söz konusu burada sevgili arkadaşlar. Dileğiniz her neyse hızlı bir şekilde akış durumuyla gerçekleşecek. Tabağımda ilk olarak gördüğüm kadarıyla bazı arkadaşlarım için söylüyorum. İş değiştirmeyi düşünüyormuşsunuz gibi görünüyor. Bıraksam mı, devam etsem mi diye böyle bir kararsızlık durumunuz söz konusu. Ancak kalbiniz ne diyorsa lütfen onu yapın. Çünkü iç sesiniz bu kez sizi yanıltmayacak ve güzel kapılar açacak size. O yüzden dediğim gibi kalbinizin sesini dinleyin. Değişiklik yapmayı düşünüyorsanız. Bu hafta itibariyle üst taraflarda gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar sizden güçlüsü yok. Uzun süredir hem duygusal hem zihinsel anlamda yorulmuşsunuz ama artık direncinizi geri kazanacaksınız. Bir de burada iki yük taşıyan ata benzer bir figürüm söz konusu. Bu hem kendi sorumluluklarınızı hem de başkalarının yükünü omuzlarınızda taşıdığınızı gösteriyor bize. Ama merak etmeyin, bu iki yükten birini yakın bir zamanda bu haftanın sonu itibariyle bırakıp rahatlama durumunuz söz konusu olacak. Maddi anlamda da daha güçlü olacağınız, maneviyatta ise huzur bulacağınız bir dönem bu hafta itibariyle sizin için başlıyor arkadaşlar. Sizi inciten kişilerin nankörlüğüne artık aldırmayacaksınız. Alışmışsınız zaten. Hep nankör insanlar çevrenizde olmuş. O yüzden onların yaşattığı veya konuştuğu durumlar, konular canınızı yakmayacak artık. Siz kendi yolunuza, kendi hedeflerinize odaklanaraktan gideceksiniz inşallah. Böyle yaparsanız da güzel sonuçlar alacaksınız. Ama takılıp kalırsanız kötü kötü şeyler yaşamaya devam edeceksiniz diye eklemek istiyorum. Burada gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar bazı kişilerle fikir ayrılığı yaşamışsınız. Hatta birini böyle sertçe terslemiş de olabilirsiniz ve içinizden oh bunu hak ettin sen diye bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bazen de gerçekten hak ediyorlar çünkü sabrınızı zorlayan insanlar. Evet, herkes kendi fikrini belli edebilir ama küçümseme durumları da aynı zamanda olduğu için böyle bir yükselme durumu yaşamışsınız.
Güzel bir şekilde yükselen güneş sembolüm söz konusu. Bu hem yeni başlangıcı hem içsel huzurunuzu müjdeliyor arkadaşlar. Kısacası sevgili akrepler, artık kaybetmek değil de kazanmak için bu haftaya adım atacaksınız ve bu haftanın verimini ileriki günlerinizde de inşallah yaşayacaksınız diyorum. Aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz kişinin bu hafta sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğunu hemen bakacağım. Sizden ricam birkaç saniyeliğine bu arkadaşımızı gözünüzde canlandırın. Ben de tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklındaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Bu arkadaşımız dedi ki seni unutamıyorum. Her ne yaşanmış olursa olsun, ne durumda olursanız olun bu arkadaşımızın size karşı duygu düşüncelerinin yükseldiği bir zaman ve sizinle ilgili olan anıları, aranızdaki birbirinize hitap şekliniz, beraber dinlediğiniz şarkı veya birbirinize hatırlatacak her ne varsa bir bir önüne çıkıyor olabilir. Tesadüf, kader, evren diyerekten. Ve bu arkadaşımız son zamanlarda daha fazla size özlem ve size karşı minnet duygusu yükselmiş. Pişmanlıkları da söz konusu olabilir ve seni unutamıyorum dedi bize. Evet, haftalık kahve açılımımız burada sona erdi sevgili arkadaşlar. Dilekleriniz kabul, enerjiniz daim olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.